Öznel nesnel oyunu. Sırayla bir öğrencinin öznel, bir öğrencinin nesnel cümle söylemesiyle sıranın tamamlandığı bir oyundur. Kendi sırası geldiğinde kurala uygun cümle söylemeyen öğrenci oyundan elenir. Birinci öğrencinin öznel cümle kurarak oyunu başlatmasına karar verilmiştir. Buna göre sıra numarası tek sayı olanların öznel cümle, çift sayı olanların nesnel cümle söylemesi gerekmektedir. Öğrencilerin söylediği cümleler sırasıyla şöyledir. Oyun kuralları dikkate alındığında hangi öğrenciler elenir? A. birinci ve sekizinci öğrenciler, B. yedinci ve dokuzuncu öğrenciler, C. üçüncü, altıncı ve dokuzuncu öğrenciler, D. dördüncü, beşinci ve onuncu öğrenciler. İnceleyelim. bir. Bu şarkının dinlendirici özelliği var. Kişisel görüş içerdiği için öznel bir cümledir. iki. Muğla'daki Masa Dağı çok yüksek bir dağdır. Kanıtlanabilir bir yargıdır, nesnel cümledir. üç. Dünyanın en güzel gülüşü annemdedir. Kişisel görüş içerdiği için öznel bir cümledir. dört. Kızılırmak ülkemizin en uzun nehridir. Kanıtlanabilir bir yargıdır, nesnel cümledir. beş. Son yazdığı kitap çok başarılıydı. Kişisel görüş içerdiği için öznel bir cümledir. altı. Arabasının plakası kırk sekiz N R dokuz yüz otuz iki idi. Kanıtlanabilir bir yargı olduğu için nesnel bir cümledir. yedi. Her gün beyaz gömlek giyerdi. Kanıtlanabilir bir yargı olduğu için, kişisel görüş içermediği için nesnel bir cümledir. sekiz. Alfabemizde yirmi dokuz harf bulunuyor. Kanıtlanabilir bir yargı içerdiği için nesnel cümledir. dokuz. Ilık bir yaz günü doğmuşum. Kanıtlanabilir bir yargı içerdiği için, kişisel görüş içermediği için nesnel bir cümledir. on. Portakalda C vitamini vardır. Kanıtlanabilir bir yargı içerdiği için nesnel bir cümledir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki eleştiri metinlerinin hangisi hem öznel hem nesnel yargılar içermektedir? A. Yazarın son kitabı elime geçti. Kitap tam yüz kırk iki sayfadan oluşmakta. Yazarın kitaplarının değişmez özelliklerinden olan ciltli kapak tercihi bu kitap içinde devam ediyor. Buradaki eleştiri metni sadece nesnel yargılar içermektedir. B. Kitabı elime aldığımda büyük bir maceraya çıkacağım hissi hemen oluştu bende. Kitabı elinize aldığınızda siz de farklı dünyalara gideceksiniz. Buradaki eleştiri metni sadece öznel yargı içermektedir. C. Kitabın içeriğine bakıldığında dört farklı bölüm olduğunu görmekteyiz. Bölümler arasındaki geçişlerin büyük bir ustalıkla yapıldığını söylemeden geçemeyeceğim. Burada hem nesnel eleştiri yapılmıştır hem de öznel eleştiri yapılmıştır.
D. Kitap Haziran ayında satışa çıktı ve ilk baskısının yaklaşık bir hafta içinde bittiği söylendi. Ayrıca kitabın ilk baskı adetinin de on bin olduğunu belirtelim. Burada da sadece nesnel eleştiri yapılmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Gerilir zorlu bir yay, oku fırlatmak için. Gece gökte doğar ay, yükselip batmak için. Mecnun inler kanını Leyla'ya katmak için. Şair neden gam çeker, şiir yaratmak için. Metin öğretmen Hüseyin Nihal Atsız'ın Kahramanların Ölümü adlı şiirinin yukarıda verilen bölümünü öğrencilerine okumuştur. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Karşılaştırma cümlelerine yer verilmiştir. B. Benzetme yapılan cümlelere yer verilmiştir. C. Sebep sonuç cümlelerine yer verilmiştir. D. Amaç sonuç cümlelerine yer verilmiştir. Verilen şiiri incelediğimizde şiirde amaç sonuç cümlelerine yer verilmiştir. Oku fırlatmak için gerilir zorlu bir yay. Yükselip batmak için gece gökte doğar ay. Leyla'ya katmak için Mecnun inler kanını. Şiir yaratmak için şair neden gam çeker? Amaç sonuç cümlelerini görebiliyoruz. Eylem amaca yöneliktir. Cevabımız D seçeneğidir. İnsan asıl mutluluğa baharda kavuşur. Çünkü bahar engin yeşilliği ile insana huzur verir. Bahar sevgidir, aşktır. Bahar canlılıktır, enerjidir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangileri arasında neden sonuç ilişkisi vardır? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve dört, D üç ve dört. Numaralanmış cümleleri incelediğimizde bir ve iki numaralı cümleler arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Bahar engin yeşilliğiyle insana huzur verdiği için insan asıl mutluluğa baharda kavuşur. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde öznel bir ifadeye yer verilmiştir? A. Dün gittiğimiz Düden Şelalesi Antalya'nın kuzeydoğusundadır. B. Yemyeşil ağaçlar arasında mükemmel bir manzara var. C. Şelalenin döküldüğü yerde göletler bulunur. D. Şelale on sekiz metre yükseklikten akıyor. Öznel cümleler kişinin düşüncelerini, duygularını, beğenilerini ifade eden, doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanamayan cümlelerdir. Seçenekleri incelediğimizde yemyeşil ağaçlar arasında mükemmel bir manzara var cümlesinde kişisel görüş belirtilmiştir. Cevabımız B seçeneğidir.
Ali yıllardır dedesinin yanında kaldığı için dedesinin yeri onda çok farklıydı cümlesindeki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? A. Onu daha yakından tanırsak aramızdaki bağları daha da güçlendiririz. B. Yeni tanıtılan programı daha yakından öğrenmek için Ankara'ya gitti. C. Saksıda yetiştirdiği çiçekleri komşusuna emanet etmiş ve gitmişti. D. Kardeşimin boyu çok kısa olduğu için ayakları yere değmiyordu. Verilen cümledeki anlam ilişkisi sebep-sonuç ilişkisidir. Herhangi bir olayın veya durumun gerçekleşme ya da gerçekleşmeme nedeninin ortaya koyulduğu cümleler sebep-sonuç cümleleridir. Seçenekleri incelediğimizde kardeşimin boyu çok kısa olduğu için ayakları yere değmiyordu cümlesinde de sebep-sonuç ilişkisi söz konusudur. Cevabımız D seçeneğidir. Genç yazarlar bana hep nasıl başarmaları gerektiğini soruyorlar. Onlara hep yazmadan önce okumaları gerektiğini söylüyorum. İyi bir yazar olmak için okumalısınız. Okuduktan sonra kafanızda şimşekler çakmaya başlar. İyi okuyorsanız şimşekler çakar aslında. Eğer okumak için okuyorsanız boşuna şimşek beklemeyin. Lafın özü yazmak o kadar kolay bir iş değildir. Bu metinle ilgili bir, eylemin gerçekleşmesinin koşula bağlandığı cümle vardır. iki. Bir eylemin nedeni onu takip eden cümlede verilmiştir. üç. Eylemin gerçekleştirilmesinin amacını ifade eden cümle vardır. İfadelerinden hangileri doğrudur? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Metni incelediğimizde metinde bir eylemin gerçekleşmesinin koşula bağlandığı cümle vardır. Eylemin gerçekleştirilmesinin amacını ifade eden cümle de vardır. Ancak bir eylemin nedeni onu takip eden cümlede verilmemiştir. Cevabımız B seçeneğidir. Şart cümlesi bizi soran, neden sonuç cümlesi o akşam, amaç sonuç cümlesi derslerinde başarılı. Yarım bırakılan cümlelerin belirtilen anlam özelliğini sağlaması için aşağıdaki ifadelerin hangisiyle devam ettirilmesi gerekir? A. Bizi soran adamı daha önce hiç görmediğini söylüyorsun. Bununla tamamlanırsa şart cümlesi oluşmaz. O akşam sabaha kadar onu anlamak için uğraştım. Bununla tamamlanırsa amaç sonuç ilişkisi oluşur. Derslerinde başarılı olsun diye tüm yıl misafir kabul etmediler. Bununla tamamlanırsa amaç sonuç cümlesi oluşur. B. Burcu ise bana bu konuyu bilmiyor demektir. Bizi soran Burcu ise daha bu konuyu bilmiyor demektir. Bu ifade ile tamamlanırsa şart cümlesi oluşur. O akşam ifadesi bizimle ilgilendiğinden senin dediğini unutmuştur ile tamamlanırsa neden sonuç cümlesi oluşur. Derslerinde başarılı olan öğrencilere öğretmen plaket verdi. Bu ifadeyle tamamlanırsa amaç sonuç ilişkisi oluşmaz.
C. Bizi soran kişi bugün de senin yanına gelirse hemen bize söyle. Bu ifade tamamlanırsa şart cümlesi oluşur. O akşam yedikleri midesini bozmuştu. Bu ifadeyle tamamlanırsa neden sonuç cümlesi oluşmaz. Derslerinde başarılı ve gayretli olmak senin en temel görevindir. Bu ifadeyle tamamlanırsa amaç sonuç cümlesi oluşmaz. D. Bizi soran tanıdık biri değilse biraz düşünmemiz gerekiyor. Bu ifadeyle tamamlanırsa şart cümlesi oluşur. O akşam bize türküler söylediğinden zaman su gibi akıp gitti. Bu ifadeyle tamamlanırsa neden sonuç cümlesi oluşur. Derslerinde başarılı olmak için öğretmenin dediklerini yapmalısın. Bu ifadeyle tamamlanırsa amaç sonuç cümlesi oluşur. Cevabımız D seçeneğidir. Sandal ile mağaranın içine girdi. Mağara ağzına kadar su ile doluydu. Mağarada bağırışmalar olduğundan sesler net olarak anlaşılmıyordu. Ses gürültüye kurban gidiyordu. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? A bir, B iki, C üç, D dört. Numaralanmış cümleleri incelediğimizde mağarada bağırışmalar olduğundan sesler net olarak anlaşılamıyordu cümlesinde sebep-sonuç ilişkisi vardır. Seslerin net olarak anlaşılamamasının sebebi nedir? Mağarada bağırışmaların olmasıdır. Cevabımız C seçeneğidir.